Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şarkı söyleyen beyin kırmızı mı oynuyoruz? Şu anda biz market açtık ama benim yerimde değil. Orada DGSM diye bir arkadaşım var. Onunla market açtık. Ben şu anda yumurta topluyorum. Da ona şu an söyleyeyim başladığımı. Bir dakika. Neden her oyuna girdiğimde fazla donuyor bilmiyorum. Yani ben işime geldim. Benim işim yumurta toplamak. Yumurtaları göstereyim. Bir de arkadaşlar, Robux'unuz varsa Robux vererek verebilirim size bu yumurtalardan. Öncelikle patronumuza birazcık verelim. Alın patronum, alın alın, gözünüz doysun. Patronum ne diyorsunuz, anlaşılmıyor. Sarı kola ister misin? Alın patron. %100 eminim ki şu zaman ama o da bilmiyor. Bir dakika. Aa. Video olsun diye yazdım. Şu anda çekiliyor. Zaten kendisi izin vermişti. Neden olmuyor? Neden olmuyor? Lan bir bir yaz. Yaz yoksa hiçbir şey yazamayacaksın. Burada arkadaşlar seni izliyor, seni izliyor. Heyecanlandı galiba. Arkadaşlar diyor. Bakalım o ne diyecek. Benim kanalıma Ben ne diyeceğimi biliyorum. Ben ne diyeceğini biliyorum. Ne diyeceğini anladım ben. Abone olun diyor, like atın diyor. Hadi bir atın be. Hedefimiz bir abone. Daha bir abone bile değiliz. Ah be. Ne dediğini anladım. Anladık User. Anladık User. Bizi çok kişi izlemiyor ama. Anladım User. Anladım, anladım, anladım. Sen ne bildin diyeceğimi. Lan ne oluyor? Abone olun. İki atın diyecektim. Arkadaşlar siz de tam benim dediğimi yapın. Abone olun ve like atın. Ay bende de göstermiyor. Terledim. Bir dakika arkadaşlar. Adını sor. Ben söyledim. Arkadaşlar doğru değil mi? <laughs> Diğer yere gidiyorum. İzlerim diyor. İnşallah izlersin. O ser patron. O ser. O ser garibanım. Benim garibanımsın sen. Bir dakika bak şimdi. O ser bunu erkek izlediği zaman izlerse diyorum ki User yarın saat 5'te oyuna gir. Bu oyuna. Yarın saat 5'te. Hadi oğlum. Aynen yarın yarın. Bak saat kaç? Şu anda yarına çok var. Beyler yarın yine yeni bir video gelecek. Aynı oyunla. Belki de parkur oynarız.
Yumurta toplamaya devam ediyoruz. Ama ben yanlışlıkla yumurta koymuşum. Aa, Oser geldi. Oser, Oser, uhu. Var ya, en iyi arkadaşım oldu ama eskilerden daha daha iyi bir arkadaşım vardı. TPS Halil Emre. Ah be, onu özledim lan. Arkadaşlar, her like bir geçmiş olsun olsun. Özledim lan, en iyi arkadaşımdı. Her gün oynadık, her gün. O takipçi diyor, abone deniyor lan ona. User, user, user kankam. Kesin ah be, aga be falan der. Arkadaşlar, bak lütfen abone olun, like atın. Bak sadece like atın. Ya da sadece abone olun, sadece yorum yapın. Gönlünüzden ne koparsa lütfen. Aa, yumurta, yumurta açıldı, yumurta açıldı, yumurta açıldı. Evet arkadaşlar, söylemiştim bile size marketimizin part 10'u. O ser şimdi ona sordum. Spike bir tane de 100 milyonluk Spike yumurtası var. Çok güzel bir Türkçe. Yumurtası var. Onu koyabilir miyim diyeceğim. Hayır, hayır. Arkadaşlar diğer videoda açacağız. Hadi. Aslında arkadaşlar benim bilgisayarım var ama kameram yok, mikrofonum da yok. O yüzden şu anlık videolar çok kötü geliyor. İzin aldım, izin verirse koyacağım. Şu en bakalım. Bakın burada Spike yumurtası burada. Allah'ıma izin verdi lan. İşte bu. Arkadaşlar diğer videoyu da, yani bu videoyu izleyenler diğer videoyu da izlesin, bunu açacağız. Kaç dakika? Ulan bir saat, bir saat bekleyeceğiz.
Aslında bir saat sonra yeni bir video var arkadaşlar. Bir saat sonra tekrardan çekeceğim videoyu. Aa, bizimki de koydum. Market için. Ben bunları da koyacağım lan. Bunları da koyuyorum. O da koyuyor, ben de koyuyorum. Koyuyorum, koyuyorum. Zenginlik. 4 milyar param var. Zenginiz yar. Şunu da koy. Bu kadar yeter. Evet. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Spike yumurtası çıkartmaya çalışıyoruz. Ya da 10 milyonluk. Ya da piksel. Yani piksel kolay da. Allah'ım piksellerin bir de altın piksel çıktı. Aha User mi? Bir dakika. User mi yazmış? Market. Aa, market açılmış, onu diyor. Size söylemiştim herhalde marketimiz var diye. Ben de yumurta toplayıcıyım. Marketin sahibi User. O yüzden ona User Bey diyoruz. Ama marketin kuralı aslında şöyle. Herkes birbirine Bey diyecek yani. Benim oyun herkes bana Sefo diyor. Sefo Bey ya da User'e User Bey ya da Sakarya diye birisi var. Sakarya Bey öyle. Müşterilere de konuşmayı unuttum. Müşterilere de aynı. İkinci kural da kimse küfür etmeyecek. Arkadaşlar markete gelmek istiyorsanız bir de benden istedi ki bir tane 10 milyonluk yani melek yumurta, 3 tane de piksel yumurta istedi. Siz de markete gelmek istiyorsanız bana istek atın. Şöyle Roblox ismini göstereyim. Şu YTS for TPS System. Markete gelmek istiyorsanız bana istek atın. Süre bir gün. Yani inşallah birileri gelirse. Kim? Ben de yok ki. Ama galiba başkasına satıyor da bilmiyorum. Bakayım bir insanlara. Talaso. Aa, anladım o adam. Gördüm. Tamam gördüm. Patron, patron, patron. Gördüm. Hayır, hayır. Hayır. Benim de değilim. Yalnızlık hissediyorum.
Sakinleşmedim. Aa tamam dedi lan. <laughs> Tamam dedi, şans. Ver diyor. Harbiden verecek mi lan? Şu an izliyorum. Bak görüyorsunuz değil mi? Hadi bakalım. Bir dakika. Gariban, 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 ben gariban. Endekslerin hepsini açmışız. Lan bombardilo yok. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Arkadaşlar artık bir tane piksel ya 10 milyonluk ya da 100 milyonluk, yani 100 milyon çıkmazsa hangisi çıkarsa artık videoyu bitireceğim diyecektim. Bir tane daha olsun. Video birazcık daha uzasın. Şimdi 20 dakika mı olacak? 20. dakikayı kim izleyecek? Size bir şarkı söyleyeyim mi? Şaka. Şarkımın bok gibi olduğuna %100 eminim. Ayrı bir şey gel. Artık hangisi çıkarsa. Ya piksel, ya 10 milyonluk ya da 100 milyonluk. 100 milyonluk çıkmaz da. İşte öyle. Benim yerime gelin diyor patronumuz. Bakın bana bey dedi. Ben çalışanım, o marketin sahibi yine de bey dedi. Çünkü kural böyle. Kuralları da kendisi koydu. Geldim patron, geldim. Geldim, ne diyeceksiniz? Efendim. Aha. Ay yumurta açıyor. Aç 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 aç. Aç bakalım. Aa piksel geldi. Bence açınca videoyu bitirelim. Açtım. Ay, ay oyun donuyor. Hayır piksel. Piksel gitti kesin.
Neyse arkadaşlar. İkinci bölümde görüşürüz. Bugün 100 milyonluk yumurtayı koydum. Yarın ikinci bölümü gelecek. Ya da ne zaman ya da belki bu akşam gelir. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Abone olup like atın diyorum size.